Sıkıntısı yurt dışına çıkacak vatandaşları mağdur ediyor haberleri üzerine Emniyet Genel Müdürlüğü'nden açıklama geldi. O açıklamada vatandaşlarımızın aciliyetini bildirmeleri halinde ertesi gün pasaportları tanzim edilerek kendilerine gönderilmektedir dendi.
Pasaport üretiminde yaşanan sıkıntı nedeniyle kısa vadede yurt dışına çıkacak vatandaşların mağdur olduğu yönündeki haberler yalanlandı. Haberlerde özellikle umre ve hac ziyareti için yurt dışına çıkacaklarla acil pasaport almak isteyen vatandaşların uçak bileti alamadıkları iddia edilmişti. İddialar üzerine Emniyet Genel Müdürlüğü yazılı bir açıklama yaptı.
Vatandaşlarımız müracaat ettikleri merkezlere aciliyetlerini bildirmeleri halinde ertesi gün pasaportları tanzim edilerek kendilerine gönderilmektedir. Umre için talep edilen pasaportlar da müracaatın ertesi günü tanzim edilerek sahiplerine postalanmaktadır. Pasaport Dairesi Başkanlığımız tarafından 15 Haziran 2012 tarihine kadar olan tüm pasaportlar tanzim edilmiş olup sahiplerine ulaştırılmaktadır.
Bugüne kadar pasaport üretiminde yaşanan sıkıntıya rağmen pasaportların tanzim süresinin 20 günü geçmediği de belirtilirken Temmuz ayının ikinci yarısında sürecin tamamen normale dönmesinin beklendiği duyuruldu. Emniyet Genel Müdürlüğü hacca gidecek vatandaşların vize başvurularını 25 Ağustos tarihine kadar yapabileceklerini de hatırlattı.